Sen kendin kaydın.
Hayır atla dedim, atlamadın hala. Geride kaldın.
Tamam yavrum, ben ben seni geride bırakmam. Sen atla.
Tamam. Atla. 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 Aşkım.
Dur. Ha.
<laughs> Ben nasıl çıkacağım acaba?
Daha ikincinin üzerine çıkamadık. Daha altı yedi tane var.
Ya bak daha sen.
Lan. <laughs> Hadi. Hadi. Tam senin üstünde zıplayacağım hadi.
Atla. Dur. Atla. Ha.
Ya ama ben, ben sana uyarak yapamıyorum bunu böyle. Sen çok böyle ran- random atlıyorsun.
Ha, ha. Hayır random atlamıyorum. Şeyler atla.
Bak şunun üzerine atla, yürü üzerinde, tamam mı?
Tamam.
Bak yürü, yürüyerek şey oluyor. Bak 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 oluyor böyle.
Tamam. Gel.
Heh, sola doğru yürü. Tamam, bir daha yürü.
Ay aşkım dur, yürüyemedim.
Şimdi zıpla. Ya
Ya çok yavaş diyorsun ya çok hızlı diyorsun. Ortasını bulamıyorsun ya. Dur bekle.
hadi. Ya.
Ya gerizekalı sen düştün.
<laughs> Hadi.
Ee, atla.
Hazır olun, atla. Ya çekirge gibi atlamayı bırakır mısın?
Sus.
Biraz olduğun yerde yürümeyi dene hadi. Bak beni aşağı itti. Ne itti bilmiyorum ama bir şey beni aşağı itti.
Ben seni aşağı falan itmedim. Kendin düştün. Kendi düşmeni de kabullen.
Beni aşağı bir şeyler çekti, anlayamadım tamam mı?
Ha, aynen.
Neyse hadi bakalım. Hadi. Ama bak çektin aşağı. Bu sefer çektin. Bariz çektin zincirimden yani. Bak hala çekiyorsun zincirimden.
La ben senin tependeydim. Nasıl çekmiş olabilirim? Sen düştün. Ben seni nasıl çekmiş olabilirim?
Hayır yani gerçekten olmaz böyle ya. Atla tamam atla, ben uyuyacağım sana, atla.
Hadi gel şöyle yanıma. Atla.
Yanındayım ben senin.
Şöyle. Ay ben çıkamadım bu sefer. Bana yazar. Tamam. Özür dilerim.
Hep sana yazıyor zaten. Sanki ilk defa sana yazıyormuş gibi.
Saçmalama.
Allah Allah.
Nasıl geçeceğiz?
Hadi.
Geçemiyoruz. Atla.
<laughs> Bu sefer ilk defa bana yazdı ilk.
Hadi oradan. Allah Allah ya.
Hayır daha iki, iki yapamamamız.
Evet.
Hadi.
Aşkım.
Hadi balım. Hadi çiçeğim. Geride kalıyorsun. Hadi be. Ya bayan hadi. Ya of.
Aşkım sus. Tam olmuyorsa olmuyor yani. Yapmaya çalışıyoruz. Öğrenmeye çalışıyoruz işte.
Hayır ya böyle benim bu kadar, ben bu kadar sabırlı bir insan değilim. Bak hele.
Kaldır o zaman beni. Ben seni kaldırabiliyorum düştüğünde.
Allah Allah.
Evet.
Hadi. Kaldır beni hadi.
<laughs>
Hı. Hadi.
Bilerek düştüğüne o kadar adım gibi eminim ki. Ah.
Hadi.
Vallahi kime yazdı?
Yani sana yazdığını düşünüyorum.
Ha.
Bak hele.
Hızlı hızlı geç ya işte. Uf. Aşkım hızlı hızlı geçsene. En başına aynı anda atlayacağız. Ondan sonra hızlı hızlı geçeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Dur pardon pardon pardon. Dur. Bu sefer yapacağım. Ee, tam şeyde atlayamadım ben. Dur. Dur. Atla.
Dur bunu ben atlayamadım. Tamam.
Dur. Dur. Şimdi. Çek beni.
Heh, çektim seni.
Sağ ol. Aslında hızlı hızlı bir ara e, çok iyi ilerleyecektik de orada düştük. O şekilde ilerleyebilsek.
Ya yürümemiz gerektiğini düşünüyorum. Hızlı hızlı değil. Bir tık bir tık böyle üzerinde dengeli durmamız lazım.
Hayır. Üçüncüde, üçüncüde bile düşüyoruz ama yürüyerek ilerlediğimizde.
Yapabiliriz. Hayır, ters yönü dönüyorlar. Bak bak şöyle. Bak, üzerine yürümeye çalışır mısın zıplamayı bırakıp? Yok, illa zıplayıp düşecek.
Hayır ya.
Ya bir yürür müsün üzerinde?
Üçüncüde tamam tamam.
Bak bir, bir şunu bir çalışalım. Çalışalım. Bak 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 bak. Yapabiliyoruz.
Tamam.
Tamam, atlayabilirsin şu an hazır olduğunda.
Atla. Atla dedim, atlamadın aşkım.
Atla dedin çünkü sen o esnada havadaydın.
Tamam dur. Atla. Dur. Dur.
Hazır olduğunda atlayabilirsin.
Bir, iki, üç.
Ya of.
Aşkım. Ne oldu? Ne oldu?
Aşağı kaydım.
Tamam işte kaydın. Aşkım, aşkım ne yapıyorsun?
<laughs> Bu kadar zor olmamalı bura.
Sen düşüyorsun. Atla. Dur la.
Bak çekiştiriyorsun beni ama ama aşağıda.
Dur la. Tamam, bu sefer benim suçum da bir saattir senin suçundu yani.
Ya bırak Allah'ını seversen ya.
Saçmalama ya. Atla.
Sen bir, herkes bireysel geçmeye çalışabilir mi?
Atla. Atla. Aşkım ne yapıyorsun? Atlasana. Amına kodum.
A-
Atlasana. <laughs>
<laughs>
Allah Allah. Nereye geldik lan?
Evet, gerçek yüzün ortaya çıktı. Aynı yerdeyiz. Şunun arkasındayız. Ya kadın! Senkronizasyonumuzu mahvettin ha.
Atla. Atla. Ay ay çok pardon, çok pardon.
Hayır, bu bir değil, iki değil, beş değil, on değil ya.
Haydi atla. Atla. Dur. Atla. O
Ya ama atla diyorsun.
E
Havadayken ben havadayken beni çekiştiriyorsun sağa sola.
havadayken falan <laughs> çekiştirmiyorum aşkım. Gidiyorsun.
Hayır, geride kalıyorsun veya ileride kalıyorsun.
Ya saçma.
Benim yani atlama yörüngem bozuluyor.
Saç. Saçmalama.
Bak işte bak.
Bu sefer beraber düştük. Bak işte deyip durma bak.
Hadi. Bak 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 çekiştirdim ben aşağıya şu anda mesela geride kalıp.
<laughs> Saçmalama istersen. Yanlış dönme noktasını hesapladın.
Hadi.
Atla.
Ya atla deyip atlayamazsın. Arada bir, bir saniye iki saniye pay ver en azından. Atlayıp atla diyorsun.
üç desem ne olacak?
Hayır bak.
At, hadi üç atla.
İki. Arada arada bana bir saniye bırakman lazım. Hazır ol falan de.
bir, iki, üç atla. Ne oldu? Bıraktım, atlayamadın yine.
Bizim bir, bizim bir dövüş oyununa ihtiyacımız var.
Evet. Kemiklerini kırma ihtiyacım var senin.
Hadi. bir iki üç.
üç atla. bir, iki, üç.
Hazır ol.
Ay.
bir iki üç dedi, aşağı atladı.
Uf, kaydım.
Hadi. bir iki üç.
bir.
bir iki üç. bir iki üç.
Allah.
üç üç.
Aşkım biz buraya geçemezsek ne olacak? Oyun kalacak mı böyle?
Hayır Cem. Sonra devam ederiz. Kaldığımız yerden buradan.
bir, iki, üç.
Oyunu bitiremeyiz zaten şu an.
Hadi. Ya ama nasıl ya?
Aşkım sola atlıyorsun. Sağ tarafa doğru atlayacaksın orada. Bak bunda sola...
Sen atla bak, sen bireysel olarak geçmeye çalış. Bak bak hele.
Dur dur. <laughs> Bun...
Bireysel olarak geçmeye çalış, ben senin aynını yapacağım.
Sola doğru atlayacağız bunda. Atla.
Ben ne yaparsan aynısını yapacağım senin.
Aynı öyle olmuyor işte.
Birebir aynını yapacağım.
Arkamdan gelince birbirimizi çekiyoruz ama. Aynı anda yapmamız lazım.
Birebir aynını yapacağım.
Ay, aşkım.
Hayır. Tam aynı anda yapacağız. Sen çok milisaniyelerle arkandan da geleceğim ben senin.
Tamam.
Sen yap.
Sol tarafa doğru, tamam mı? Atla.
Aa, fake yedim, fake yedim, fake yedim bir daha.
Ger- gerçekten gerçekten yapıyormuşsun yaptın.
Atlıyorsun zannettim otuz saniye beklediğin için. Hadi.
Sol tarafa doğru bir, iki, üç atla. Yürü. Yürü. Sağ tarafa doğru. Sağ tarafa doğru. Sağ. Sol atla. Ay.
Ee, atlayamadın.
Aşkım atlaya geçemiyoruz. Hilesi yok mu buranın? <laughs> Hilesi lazım.
Hmm. Hadi yapacak bir şey yok oyna. Yeteri kadar hileli oynuyoruz zaten.
Hadi sen yap, ben seni takip edeyim.
E hadi. Sol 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 atlıyorum şimdi. Atladım. Sol sağ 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 sağ. Ananı avradını sağ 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 sağ. Düştük. Neyse en azından daha çok ilerledik.
Ay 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 ay. Evet, çok komik.
Hadi. Atladım. Sol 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 sol.
Tamam, bu sefer suç bende.
Aa.
Dur.
At üç iki bir atladım. Sol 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 ananı çok. Dur çıkıyorum üzerine. Üzerine çıktım.
Sen çıksan ne olacak?
Hadi yavrum ama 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 bak.
Ben çıkardım lan seni. Bir de hadi yavrum ama diyor ya.
Ya bırak ya bırak.
Yani <laughs> sen nasıl bir şeysin ya?
Hadi. üç iki bir atladım. Sağ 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 az sağ az sağ. Atlıyorum atladım. Ama ama arkamdan çekiştirdiysen olmaz yani tabii.
Aşkım bir dibine...
Arkada kalan sensin bu arada.
Tamam dibine gitseydik de öyle atlasaydık. Ben atlayamadım dibine gitmediğimiz için.
Tamam. Son sürat koş bakayım. Son sürat.
Tamam hadi bir, iki, üç. Koş. Ups.
<laughs> İyiydi ama iyiydi tekrar son sürat.
Hadi.
üç, iki, bir başla.
üç, iki, bir. Son sürat. Ya ama ama yavrum sen beni arkadan çekiyorsun. Bana uyum sağlayamıyorsun sen.
Hayır, şu an takılıyor oyun farkındaysan. Ben bir şey yapmadım yani, dokunmadım.
Hadi hazır olduğuna koş.
bir, iki, tabii.
Ben arkandan koşacağım sana.
bir, iki, üç. Yapamadım. Beceremedim aşkım.
Nasıl denk getiremeyebilirsin onu?
Ya bu sefer getiremedim. Bazen çok iyi denk getiriyorum da bazen pek yapamıyorum.
Hadi. Hazır olduğunda.
Şimdi.
Hazır olduğunda.
Hazırım. Dur aşkım, dur la, dur la. Dur la.
La üçüncü ya atlayacağım lan, bırak aşağı atlayacağım.
Ya dur la. Gel şuraya.
Hadi.
Takılıyorum lan. İnanmak başarmanın yarısıdır aşkım, hadi.
Bir, iki, üç.
<laughs> Üç. Bak pat diye atlıyorsun.
Vallahi çekiştiriyorsun sen benimle.
Hayır bak.
Olmaz, olmaz. Böyle olmaz artık ya.
Bak bir dinler, bir dinler misin?
Alma
Konteynerin yarısındayken atlamaya çalışıyorsun. Bir ucuna gel, bir ucunda atlayalım, tamam mı? Konteynerin yarısındayken atlama.
Tam önden sen git o zaman. Ben sana ben sana uyuyayım.
Onu da yapamıyorsun, uyamıyorsun ki bana.
Tamam hadi laga lugayı bırak be.
Hayır, bana uyamıyorsun.
Yürü yürü yürü, ben sana uyuyacağım.
Hadi.
Hadi.
Çok uyuyorsun gerçekten.
Ya al işte, atladığın yere baksın. Oğlum sen düştün. Kötü yere atladın.
Tamam tamam. Tamam uy bana tekrardan.
Allah Allah.
Tamam uy bana tekrardan.
Tam sana uyuyorum ben, hadi.
Hadi. Bak bana uyuyormuş bir de. Gel atlama. Atla gel atla atla.
Tamam sana uyuyorum şu anda bak.
Atlama atlama. <laughs> Yapamıyorum aşkım işte.
Atla atlama atla atlama atla atlama.
Aa, yapamıyorum işte.
Heh, hemen bir de duygu sömürüsü.